Roblox Brookhaven ama her like attığınızda bir işe giriyorum. Ama bir de her abone olduğunuzda da kötü bir işe giriyorum. Hadi bu like gelsin bir tane. Hadi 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 hadi. Hadi. Arkadaşlar yoksa abone mi oldunuz? Bir temizlikçi oldum bildiğiniz. Hadi lütfen bu sefer like atın. Bu sefer de demek ki bir kuaförcü oldum ha. Yani berberci mi oldum? Ya of. Neyse en azından biri gelir. Umarım umarım. Bekleyelim birazcık. Hadi artık gelsin. Ha bir tane geldi. Evet. Ne isterdiniz? Ben bir tane bir saçımı boyatmak istiyorum da. Peki hemen geçin şöyle hemen. Tamam. Bakın güzel yapacaksınız değil mi? Ya benden tabii ki de bir tane kuaförcü olur. Hemen yapıyorum. Hemen şöyle yapayım. Şunu da çalıştı. Hangi renk istiyordunuz? Yeşil. Hemen şöyle bastım. Aslında artık saçınız yeşil. Bir aynaya bakayım. Oo vay be, güzel olmuş. Ben buna birkaç lira veririm. Arkadaşlar like atsanız. Siz o sırada. Bu sefer de marketçi oldum. Hadi biri gelsin bari. Aa biri geldi. Abaca ne alacak? Bence süt alır çünkü süt sağlıklı bir şey. Lan ne yapıyorsun sen? Lan dur Allah. Nasıl ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar bu gitsin ya bir yere. Manyak adam. Şey bu kaç liraydı? Lan adam beni öldürecek, sen ne diyorsun? Ben kaçıyorum o zaman. Lan parasını öde. Lan. Gel şuraya. Parasını öde. Ödemeyeceğim. Ne yapayım?